Foundation.
Herkese selamlar.
We're a non-profit, you know.
Yepyeni bir The Crew bölümüyle karşınızdayım.
Tax exempt status, baby.
Maceramıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Gittiğimiz görev hemen göstereyim. Haritayı açacağım. Gittiğim görevi göstereceğim sizlere. Gittiğim görev The Harry Station görevine gidiyorum. Ardından da burada Green görevi vardı hatırlarsınız. Ona gideceğim. Duruma göre bir tane daha görev oynayabiliriz. Bilginiz olsun. Durumlara göre değişir. Umarım bu yapacağımız görevleri tekrarlamak zorunda kalmayız. Ne olur lan? Üzerim üzerime ne geliyor lan arabalar? Manyak mısınız oğlum? Hayatınızı kaybedebilirsiniz. Böyle yapmayın. Ve travel'layamadığım için bu mesafeye gideceğiz sizin için şimdi. Şöyle basalım. Duruma göre yine arabamızı da değiştirme şansımız olabilir. Bir bakarız. Yani fast travel yapa yapa o bölgelere gidip bakabiliriz. Yanlış yerden gidiyorsun diyor. Şöyle bu çizgiyi takip etmem gerekiyor benim. Bu bana şey kazandıracak. Yarış skill'leri kazandıracak. Eğer güzel bir şekilde bitirebilirsem bu bana güzel şeyler kazandıracakmış. Şöyle sürem bitmeden birazcık daha rekor kırmak istiyorum açıkçası. Olan rekorum da sanırım bronz. Hadi oğlum. Birazcık daha hadi hadi. Ne oldu, ne yaptık? Herhalde bronza bitirdik. Önemli değil. Aracımın seviyesi yüz civarında, yüz doksan yedi ya da yüz yetmiş civarlarındaydı. Önceki bölümden gidip bakabilirsiniz arabamızın seviyesine. Hatta görevlerde yazacaktır birazdan diye düşünüyorum. Oyuncu seviyemiz de on sekiz. Oyunun yaklaşık iki buçuk saatlik oynanışı kaldı. Yan aktiviteleri saymıyorum, işte online müsabakaları falan saymıyorum. Bunlar eğer siz isterseniz yapılabilecek şeyler. Farklı bir oynatma listesinde farklı bir seride yapabileceğim şeyler, bilginiz olsun. Bu bilgileri de verdiğime göre polis radarından da hemen kaçalım.
A vehicle has been spotted recklessly endangering others at location on your screen.
Lan sıkıntı yok ya.
No additional info at this time.
Ben elimden geleni yapıyorum. Burada bu arkadaşla şey yapacağız, yarışacağız. Ghost ile. Aracı değiştirebilseydim tamam, ben bu arkadaşı her halükarda yenerdim. Ama değiştiremiyorum lanet olası aracı. Şu anda bronz ile gidiyorum. Bronz gayet iyidir. Ama artık biz buralarda bak on beşinci bölümdeyiz değil mi? Bir şeyler yapmamız lazım, tamam mı? Bu kadar gelmişiz. Bu kadar gelmişiz. Bunlar bize yetmiyor. Bronzla bitirdik galiba. Ya yapmayın abicim. Bronz sevmiyorum ben ya. Bronz sevmiyorum.
Bize Gearbox diye bir şey verdi. Aracımızın seviyesine bir şey daha mı geldi galiba? Artık iki yüz dört seviye olmuş. Vay canına. Güzel. Bunlar bize puan kazandırıyor gençler. Aracımız puan kazanmaya devam ediyor. Görevi yerine geldik bu arada. Önümüzde bulduğumuz her şeyi yapacağız. Ne varsa görev yerine giderken bu arkadaşları da yapacağız ki aracımızın seviyesini kasalım. Yükseltelim. Amacımız bu olacak. Görev yerine geldim. Eğer durabilirsem o bölgede yapacağız. Biraz daha mı gitmem gerekiyor? Ne yapıyoruz? Gel geriye, gel geriye. Bana biri invite gönderiyor ama ben bu invite'e gelmeyeceğim. Hemen bu göreve başlıyoruz.
Hey, Alex. There's something weird going on with Harry.
Zoe'cim merhaba.
Don't tell me he's hitting on you again.
No. He told me he had to pick up some parts from the garage, but his car is nowhere near there.
Ne yapıyoruz anlat bakalım. Yine bir kovalamaca mı yapıyoruz yoksa başka bir şey mi?
Wait, you put a tracker on him?
This operation is too important to leave anything to chance.
Görev seviyesi normal bu arada.
Plus, he's in debt for a lot of money.
Kazanabileceğimiz şeyleri gösteriyor.
Who knows what he's gotten himself into?
You're out of your mind. He's probably just had another errand to run or something.
Maybe. Maybe not. There's only one way to know for sure. Like I said, he isn't at the garage.
Garaj mı?
And like I said, I've known Harry my whole life. He was like a father to me. He's on our side.
Then he has no reason to lie. Your data connection's glitchy.
Bize konum attı.
Try avoiding any big bumps or you might lose G P S data and push it.
Oraya doğru gelmen lazım diyor. Ya da oraya doğru ilerlemen lazım mı diyor.
Get to Harry before he leaves.
Bilmiyorum.
Like I said, get to Harry before he leaves.
Rotayı bana veriyorsun. Eyvallah. Eyvallah Zoe'cum da. Ben şeyi anlamıyorum. Orada ne yapacağım lan? Ekstra süre kazanamıyorum ki. Yani olabildiğince bu yollardan mı gitmem gerekiyor? Anlamadım. Ben böyle yapınca ekstra süre mi kazanıyorum? Bu yolu takip edince, bu rotayı takip edince bana ekstra süre mi veriyorsun? Ben kestim yapınca bu süreler benden gidiyor mu? Böyle bir şey mi? Anlamadım ki. Nasıl yapacağız? Bayağı da takıldım bu görevde. Dördüncü tekrarımı attım. Büyük ihtimal siz yine işlenmiş videosunu izleyeceksiniz. Yani kesilmiş, o takıldığım yerlerin kesilmiş halini izleyeceksiniz. Ayı çekil yolumdan. Acelem var benim. Şurada birazcık atak yapabilirsem harika olacak. Biraz daha basabilsem. Bu Nitro'nun neden böyle sıkıntıları var abi? Ya basmıyorum basmıyor abi. Böyle olunca da yeni aracı gerçekten daha çok istiyorum. Daha çok arıyorum ben ya. Böyle olmaz abi. Bas dediğim zamanlarda basman gerekiyor ki biz burada böyle abuk sabuk şeyler yaşamayalım. Bu arada şöyle yapacağım. Checkpoint'i hemen karşımda göreceğim. Güzel. Oradan güzel bir avantaj aldım. Bunun beni uçurup götürmesi lazım şu anda. Şöyle yaparsam Hadi oğlum. Bas, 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 bas. Zaman çok az. Bas. Lanos yere geçmemiz lazım. Burası bize çok sıkıntı çıkartan bir bölge. Hayır.
Alex, you better hurry up before Harry leaves.
Farkındayım, farkındayım. Aldım. Sonunda geçtik. Abi sonunda geçtik ama bayağı uğraştırdın beni ya. Vallahi bayağı uğraştırdın beni. Neden böyle oldu anlayamadım ama hiç hoşuma gitmiyor böyle olması. Geldim, aldım.
Harry's just up ahead.
Son çizgiye geldik. Allah'ım bu nasıl bir şey lan? Demek ki kısa yolları çok kullanmamak lazımmış. Tamam geldim ya, sıkıntı yok. Başardık. Olay buydu. Neden bu kadar çok tekrar atmam gerekti benim buna? Bilemiyorum gençler ama yaptık nihayetinde. Bakalım neler bizi bekliyor. Mission completed. Bitti. beş yüz on. <laughs> En kötüsüyle bitirmişiz. Yok böyle bir şey. Neyse çok da önemi yok abi. Ne verdin bana? Ondan ne çıkacak? Grip bonus. E, iyi güzel. iki yüz on bir seviye olmuş. Gönder. Ne verdiysen bas abi. Eyvallah. Bir ara sahne bekliyorum ben şu anda. Beni Free Drive'a gönderdiğimde onu da göreceğiz zaten. Ne olacak, ne bitecek. Ne oluyor oğlum, göreceğiz bunları. Burada neden durduk?
What's going on?
Like I said, nothing. He's got a girlfriend.
Geldik. Kız arkadaş mı?
What's happening?
You know what? I'm done here.
Nere oluyor lan harbiden? Neden geri dönüyoruz? Niye geldik, niye gidiyoruz oğlum? Bir şeyler yolunda gitmiyor gibi gözüküyor ama hadi neyse. Hemen şuradan bahsettiğimiz göreve de bir şey yapabiliyor muyuz? Fast travel. Yapabiliyor muyuz acaba Green görevine? Fast travel yaptırmıyor. Tamam. Şey yapalım. Burada yakınlarda bir tane daha görev gelmiş. Running Hayat diye. Buna atabiliyor muyuz? Atamıyoruz. Şuna doğru ben gideyim o zaman. İşareti bastım, zaten yakınlarındayız. Hemen bir sonraki görevimize gidiyoruz. Oğlum kim bana invite gönderiyor? Vallahi sinirim bozuldu. Bana davet göndermeyin ya. İstemiyorum oğlum. sekiz millik bir mesafe. Keşke şey yapabilseymişiz. Oraya fast travel atabilseymişiz. Harika olurmuş. Neyse. Oraya gittiğimizde görüşürüz gençler.
Yapmayın abi bana böyle şeyler. Neyse araba içinde gideceğiz. Bu bölümde oraya da gideceğiz abi, tamam. Aklımda. Green görevini yapalım da bir. Oraya da gideceğim şimdi.
Man, these V sixes won't leave me alone. Where's my money?
Elektrik su.
Pay me! I'm gonna kill everyone in your crew!
Para mı? Para mı istiyorsun benden?
Well, that's reassuring.
Sana borçlu değiliz ki biz.
We're gonna have to step this up. Better hit up a race or two to bring in some more dollars.
Dolar mı?
If you need some motivation, just picture what the five ten royalty will do to us if we can't pay.
Neredesin oğlum sen?
that is, our heads, a jar, formaldehyde, that whole thing.
Aha bir yarış daha.
Ugh, thanks for the image.
Tamam yarışalım mı oğlum?
These guys are adrenaline junkies.
Ben buna varım.
Bunch of idiots with more cash than skills. You shouldn't have any trouble taking them for every penny.
Ha geldi mi? Araçlar iyi, güzel. Orada bir tane de Mini Cooper görüyorum. Yani şartlar eşit. Şartlar eşit. Orada bir tane Skyline mı gördüm? Ne lan o?
Better win this if you like breathing.
Bilmiyorum. Yarış kazan diyor. Yarışalım oğlum, yarışalım. Tamam. Bu adam için herhalde yarışacağız. Bize böyle bir şey anlattı herhalde.
Better win this if you like breathing.
Tamam, yarış. Kaç çek var? Bizim aracımız daha güçlü baksana diğerlerinin yanında. Yani bu yarışı her türlü kazanmamız lazım. Kafada kazanmamız gerekiyor bence. Yola atlayan yayalar var. Şöyle hemen dönüşümü alacağım. İkinci sırayı da aldım kendilerinden. Kaza yaptı. Şimdi birincilik benimdir. Burada da siktir sene ben vermem.
It's all you.
Vermem yani. Buralarda ben yarış vermem. Aldım mı? Race Driver Great'e de vermiyoruz. The Crew'de de vermeyeceğiz. Aldık mı yarış bizimdir oğlum. Siz başka bir şeyler için kapışın. Yani ikinci olan bir şey kahve ısmarlasın yani, değil mi? Öyle bir şey yapın abi siz. Kafanıza göre. Ya da arabasına kapışın abi. Arkada. Artık size buradan bir şey çıkmayacak. Ben aldım. Bayağı da avantajlıyım abi. Farkı bayağı bir açtım. Buradan beni yakalamaları biraz mucizelere bağlı gibi gözüküyor. Baksana ben bayağı mesafeyi açtım gençler. Yetişemezler diye düşünüyorum. Eğer ben bir hata yapmazsam, aptalca bir hata yapmazsam bana yetişemeyecekler. Şurada basıyorum, son birkaç çek kaldı. Kaza yapmazsam sıkıntı yok. Yolları açın. Önüme atlamayın abi. Önüme atlamayın. Ezemiyorum biliyorum bu oyunda ezme kapalı ama yine de atlamayın abi. Çok saçma oluyor. Gerçekçilik şeyini bozuyor. Gerçekçiliği bozuyor. Bizim anlayışımızda biraz ters. Ezmek istemiyoruz. G T A gibi bir şey beklemiyoruz zaten ama önümüze atlamayın abi. Çok gülünç şeyler oluyor. Yani çarpıyorsun ya, adamı ittiriyorsun abi. Nereye ittirdiğimi bilmiyorum. Kardeşim helikopter. O atak. I am. Ne yapıyorsun I am? Ne yapıyorsun oğlum sen?
This is it, man. Make it count.
Hayırdır lan? Ne ara geldin sen benim yakınıma bu kadar? Ben yine de vermem. İstediğin kadar peşimden gel kanka. Ben sana bu yarışı vermem.
Yeni araç veriyorsam yine de vermem. Yani beleş bir araç versen gene de bu yarışı sana vermem. Gel. Finish çizgisine geldik. Olay bu kadardı. El kutusu gelecek büyük ihtimal. Bunun ara sahnesinde yaptık. Güzel yarıştık. İzin vermedik. Lan vere vere gümüş madalya mı veriyorsun ya? Lan güzel yarıştık. Daha ne istiyorsun ki benden? Bu arada aracımız seviyesi bayağı arttı. iki yüz kırk dört oldu. Ne yapıyoruz oğlum biz? Ya artık bir araba alalım mı lütfen? Bir araba alalım. Ben görev değil de görevden çok gideceğim. Oradan bir araç alacağım. Eğer ışınlanabiliyorsam, fast travel yapabiliyorsam oraya gideceğim.
Thanks, kid. Keep at it. In the meantime, I got dudes out trying to find the thief that stole the money in the first place.
Ha, gene mi sen? Lanet olsun.
Let me know if you hear anything.
Ne bulmamızı? Hırsız mı bulmamızı istiyorsun? Git onu bul diyor ya da korkut mu diyorsun?
You know I will.
Allah senin belanı versin diyorum ben de. Ya bir şey bulmamızı istiyor bizden. Ne bulacağız lan gene? Gene ne buluyoruz oğlum? Ne istiyorsun sen benden acaba? Evet, alalım bir daha. Bu adamı buradan arkamızdan gelecek. Hız yapamamıştık ya biraz önce görev giderken. Oğlum şimdi ne oldu? Şimdi kim tutar bizi? Kim tutar lan bizi? Oha, kaza yaptık. Felaket bir kaza yaptık. Bu nasıl bir kazaydı lan? Biraz önce buna benzer bir kaza daha yapmıştım. Ama önemli değil. Bak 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 neler yapıyoruz. Neler neler yapıyoruz. Mükemmel. Araç dediğin budur. Araç dediğin budur bebeğim. Dur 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 dur. Birazcık daha birazcık daha. En yükseğe doğru gidiyordum. En yükseğe doğru gidiyordum. Araba işte. Araba dediğin farktır abi. Araba senin farkını de çevirir. Oh be, güzel bir şeyler yaptık. Buraya geldim. Bruniki At. Bölümün son görevi. Herkese iyi seyirler.
We gotta make some money.
Yeni aracımızla ilk yarışımızdayız.
This guy I know is trying to offload some stuff real quick.
Ve bölümün son yarışındayız.
Go check out the goods.
Ya da görevindeyiz. Ne yapacağız bilmiyorum. Bu adam benden bir şey istiyor ama ne istediğini tam olarak çözemedim.
It's a setup.
Aha.
<laughs> No shit!
Kovalamaca mı? Araç değiştirmişiz.
I always thought that guy was a snitch.
Yapmayın abicim bana bunu ya. Neden bu araca bindik biz yine?
But thanks for the heads up.
Come on, live a little!
Ne yapıyoruz? Aynasızlardan kaçacağız. E tamam. Kaçalım abi. Oha. Lan ilk bölüm biraz sattı ya bana nedense.
<laughs> Man, those cops are gonna tear you up when they get home.
Polislerden kurtulduk. Aynasızlardan kurtulduk. Lanet olsun aynasızlar.
Oh, thanks for reminding me.
Gelin abicim bunlardan kurtuluruz ya, sıkıntı yok.
I'm done.
Gel.
I'm on him.
No panic, no panic. Şöyle hemen kaçmaya devam edelim. Buradan bir kaçacak yerim var mı diye bakalım ama şöyle radarın dışına çıkabilirsem belki kurtulurum diye düşünüyorum ama bu araçta bunu yapabilmek pek mümkün değil. Diğer araç olsaydı var ya çok güzel olurdu. Ama o aracı bana vermiyorlar. Şöyle hemen uzaklaşmaya devam ediyorum.
Kaç oğlum, kaç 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 kaç. Arkada kaldı. Arkada kaldı. Bas bas bas. Noza bas, noza bas. Hemen arkamızda. Radar hemen arkamızda. Bırakmamız lazım. İki yıldıza düştü. Hadi oğlum. Hadi Alex. Çok kolay bir görev olacak gibi gözüküyor. Bir yıldız. Son bir yıldız. Hemen arkamızda. En sevdiğim şeylerden biridir aynasızlarla uğraşmak. Bunu daha önce söylemiştim. Ne oldu oğlum? Kurtulduk. Bu kadar basitti aslında. Bir şey almışız herhalde. Bize bir şey bulduk mu acaba? Bir şey istiyordu yani. Geçen görevde. Onu yaptık mı bilmiyorum. Wow. İki tane kilidi daha açtık görevin ve aracımızın da seviyesini şu anda arttırdık. Ama diğer aracımızı arttırmamız lazımdı. Bunun değil. Neden bunu arttırmaya devam ediyoruz bilmiyorum. Benim amacım diğer araçla yarışmak ama bana izin vermiyor o konuda. Ford Mustang'la yine bir bölüm izlediniz. Yapmayın abicim bunu. Neden yarıştırmıyorsunuz ki beni? Vay güzel. Rekorumuzu da kırmışız. Harikayız. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım hoşunuza giden bir bölüm olmuştur. Ara sahne geliyor. Bir onu izleyelim de.
See? That wasn't so hard.
Vay uçağa bak. G T A'larda uçan uçak var ya.
Selling these should get us partway there.
Beni sinir eden.
You are unbelievable.
Kapa çeneni lan.
Too true. That's what all my girlfriends say.
Okay, I'm out of here. Later.
Kaç tane kız arkadaşın var lan senin? Anlayamadım, sen nasıl birisin?
South's calling. A tuner down in Miami has just put you in its preferred customer list.
Aha bize bir şey daha açtı.
Good news.
O ne demek lan?
They're perf specialists.
Diğer bölgelere de gidebilirsin diyor.
Perf spec rides are barely road legal, built for very high speeds and tight handling.
Ve oralarda ne yapabiliyoruz? Aracımızı daha da hızlandırabiliyoruz ve ona benzer şeyler yapabiliyormuşuz. Teşekkürler. Bunlara gitmemizi istiyor. Yani buna gidersen harika olabilir diyor. Şey yapalım. Buraya bir tane uçabiliyor muyuz? Uçamıyoruz. Yapmayın abi ya. Oraya gideceğiz. Bir sonraki bölümde ben buraya gideceğim. Burayı gösteriyor bana. Gideriz. Sorun yok. Bir sonraki bölümde
Alex.
That's the name.
görüşmek üzere.
Alex, Harry keeps sneaking out of the H Q.
Hoşçakalın. Sen de konuş da.
I've told him you wanted to speak to him, but he just gets more evasive.
Oralarda kazanmamız mı gerekiyor?
Harry's on the level. I know he is.
Bir şeyler yapmamız mı gerekiyor?
Maybe, but I can't take that chance.
Seviye arttırmamız lazım.
Okay, I'll track him down.
Şansını artar diyor. Oraya gidip bunu yapman gerekir diyor. Ta benim aracım niye bu abicim? Neden bunu bana verdiniz? Neyse ben bir garajı döneceğim. Orada aracımı değiştirip oradan gitmeye devam edeceğim. Görüşmek üzere.